Gece yarısı emekliye sevindirici haber geldi. Resmi gazetede yayınlandı ve kesinleşti. Emekli maaşına ek fark ödemesi yapılacak. Tam 1900 TL maaş farkı için tarih belli oldu. Emekli vatandaşlar zamlı maaşlarına kavuşacakları tarihi dört gözle bekliyor. Temmuz ayında yapılan %25 oranındaki zam sonrası emekliler ilk maaşlarını ay sonunda almıştı. Şimdi gözler Ağustos ayı emekli maaşlarına çevrildi. Emekli maaşları Ağustos ayında da farklı yatacak. Yani maaşı ek fark ödemesi yapılacak. Bu sebeple de 16 milyon emekli vatandaş zamlı maaş ve maaş farkı ödemelerini merakla takip ediyor. Peki emekli maaşı ödeme takvimi belli oldu mu? Emekliye maaş farkı ne zaman yatacak? Milyonlarca emekli Ağustos ayı zamlı maaş ödemelerini dört gözle bekliyor. Temmuz ayında maaşları yapılan %25'lik zammın ardından ilk ödemeler Temmuz ayı sonunda yapılmıştı. Şimdi ise gözler Ağustos ayı emekli maaşı ödemelerinde. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından Ağustos ayı maaş ödeme takvimi duyuruldu. SSK Bağ-Kur memur emeklisine EYT emeklisi vatandaşlar tahsis numarasına göre ödeme alacak. Üstelik Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilere müjdeli haber de var. Emekliye zamlı maaşa ek tam 1900 TL fark ödemesi yapılacak. SGK zamlı maaş takvimini duyurdu. İşte emeklilerin zamlı maaşlarına kavuşacağı o tarih. SGK emekli zamlı maaş ödeme takvimini açıkladı. Emeklilere gece yarısı müjdesi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan geldi. Son dakika açıklamasına göre emeklilerin zamlı maaş ödeme takvimi belli oldu. Temmuz ayında %25 oranında zam alan emekliler Ağustos ayı zamlı maaş ödemelerini iple çekiyordu. Emekliler için zamlı maaş takvimi emekli tahsis numarasına göre açıklandı. Emekli tahsis numarasına göre SSK Bağ-Kur memur emeklisi vatandaşlar ayrı tarihlerde maaş alıyor. Ağustos ayında SSK'lı emeklilere 17 ila 26 Ağustos tarihleri arasında zamlı maaş ödemesi yapılacak. Bağkurlu emekliler ise zamlı maaşlarını 25-28 Ağustos tarihleri arasında alacak. Emekli sandığı emeklileri için ise ödemeler 15 Ağustos'ta yapılıyor. Emekli tahsis numaraya göre emekli maaşı ödeme tarihleri. SSK ve Bağkur emeklisinin emekli tahsis numarasına göre emekli maaşı ödeme tarihleri şöyle. Zamlı maaşı ek 1900 TL fark ödemesi yapılacak. Diğer yandan emekli sandığı emeklileri için de müjdeli bir haber var. Emekli sandığı emeklilerine yani memur emeklilerine zamlı maaşa ek maaş farkı ödemesi yapılacak. Emeklilerin Temmuz ayında doğan zam farkı ödemeleri 24 ila 28 Ağustos 2023 tarihleri arasında hesaplara geçecek. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan konu ile ilgili yapılan açıklamada, emekli sandığı emeklileri için seyyanen zamdan doğan zam farkı ödemelerinin ay sonuna kadar tamamlanacağı bildirildi.